Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel ala. Ellezi ahleka fesevve. Vellezi kaddera fehede. Vellezi ahracel mer'a. Feciyalehu gusayen ahva. Seni ke fela tensa. İlla maşallah innehu yalemul cehra ve ma ve nüyesiru kelil yusra in nefiat iz zikra se ye men ve yetecennebü hel eşka ellezi yaslan naral kübra sümme fiha ve la yahya kadefleha men ve zekeras me rabbihi fesalla Bel tusirun el hayat dünya ve lahiratu hayru ve evkâm. İnne hazal efisu fil ulem, Suhufi İbrahim ve Musa. Sadaqallahu lazim.